Herkese merhaba. Aretias'ın kitabı kanalından Hasret ben. Aretias Okuyor ismiyle de Instagram'dayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım güzel bir ay geçiriyorsunuzdur. Ayın da sonuna yaklaştık. Ben yine böyle okuma hızımda çok e, fazla bir artış yok ama yine de hiç yoktan iyidir. Fena değilim diyelim. Sizin nasıl gidiyor? E, güzel okuyabiliyor musunuz? Yani verimli okuyabiliyor musunuz? Öyle söyleyeyim. E, yorumlarda isterseniz yazabilirsiniz. Ben şimdi bugün size aldığım kitaplığıma eklenen kitap, e, kitaplığıma eklenen kitaplar, yani kitap alışverişi videosuyla geldim. Son dönemde yaptığım alışverişleri sizinle paylaşacağım. Çok çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Çok aman aman da bir kitap almadım. Sadece aldıklarımı göstereyim. Belki okuduğunuz vardır. Okumayı düşündüğünüz vardır. Ee, birlikte güzel bir değerlendirme yaparız. Şimdi ilk aldığım kitap Sütçü. Anna Burns'ün Sütçüsü iki bin on sekiz Man Booker ödülü kazananıymış. Okuyanlar çok sevdi. Ee, özellikle Melikşah Altuntaş'ın e, Booker Book Club e, diye bir kulübü var. E, Booker ödülü almış kitapları okuyorlar. Onlar da okumuştu son dönemde ve çok e, sevilmişti bu kitap. O yüzden ben de almak istedim. Zaten çıktığından beri merak ediyorum. E, dedim ki neden alıp okumayayım. O yüzden bu kitabı aldım. Ve Benzersiz Kızım, Livera Yayınları'nın çıkarttığı kitaplara bayılıyorum son dönem. Yani son dönem değil, başından beri, yeni bir yayın evi e, kurulduğundan beri çıkarttığı kitaplar muazzam kesinlikle bence de. Benzersiz Kızım da onlardan biri, e, İspanyol edebiyatından e, bir örnek bu. iki bin yirmi üç Uluslararası Booker Ödülü kısa listesine kalmış. En sonda Ebru Aykoç okumuştu ve bayıldım bayıldım falan demişti. E, zaten okuyanlar çok sevdi. Ben de dedim yani al muhakkak okursun ve böylelikle Benzersiz Kızımı da kitaplığıma katmış oldum. Junichiro Tanizaki. <laughs> e, Tanizaki'nin bu kitabı Gündüz Şeytanları, Devrim Çetin Güven çevirisi. Biliyorsunuz İthaki Yayınları Japon Edebiyatı serisini çıkartıyor. Bu serinin kırk beşinci kitabı. E, ben de bu seriyi derliyorum, toparlıyorum. İçinden okuduklarım oluyor zaman zaman. E, merak ediyorum Japon edebiyatını, Uzak Doğu edebiyatını merak ediyorum. Okumayı da seviyorum, hoşlanıyorum. Çünkü kültürleri bizden farklı ve e, o kültürün içinde yaşanmış olayları okumak beni etkiliyor fazlasıyla. O yüzden Tanizaki'nin bu kitabını da zaten Japon edebiyatı klasiklerini topluyorken bu kitabı da aldım. Ee, Thomas Jedrowski, Karanlıkta Yüzmek, Melek Memiş çevirisi, İthaki Modern'den çıkan bir kitap. Ee, yine Melikşah Altuntaş'ın iki bin yirmi dört favorilerinin en baş sıralarındaydı bu kitap. Çok etkilendiğini söylemişti. Daha öncesinde dikkatimi çekmemişti. Ee, ondan sonra e, dikkat ettim. Ve e, kitabı da zaten listeme almıştım. Kısa da bir kitap. yüz iki yüz sayfa bile değil. yüz seksen bir sayfa.
E, o yüzden merak ediyorum bu kitabı da. Bu kitapta kitaplığıma yeni eklenenler arasında yerini aldı. Ve Babam, Ev ve Yumurta Kabukları. Fatma Nur Kaptanoğlu'nu okudunuz mu daha önce? Okuduysanız hani e, benimle paylaşırsanız sevinirim. Benim yazarla tanışma kitabım olacak Babam, Ev ve Yumurta Kabukları. Bu da Deniz Yüce Başarır'ın e, YouTube videosundan görerek aldığım bir kitap. Yani iki bin yirmi dört favorilerin içine girmiş bir kitaptı bu da. E, kendisinde görüşlerine çok e, kıymet veririm. O yüzden bu kitabı da aldım. Fatma Nur Kaptanoğlu'yla da ilk kez tanışacağım. Çok da ilgimi çekti. Bir kere e, kitap ismiyle ilgi çekiyor. Babam, Ev ve Yumurta Kabukları. Yani çok yaratıcı bir isim. E, bu yüzden ben de muhakkak bende olmalı dedim. Ve Kadim Tanrı'nın Zamanı. Bu da Kairos'tan çıkan bir kitap. iki bin yirmi üç Booker ödülü adayı olan bu kitabı Sunday Times bir başyapıt demiş. Ee, Irish Times olağanüstü demiş. The Sunday Times çok satan yazarından, yani ee, kim? Bir dakika. <laughs> Sebastian Barry. <laughs> Evet. Sebastian Barry'nin bir kitabı. Ee, çok dikkatimi çekti gördüğümde. Kadim Tanrı'nın Zamanı. Bilmiyorum, konusunu da e, okumadım ama beni kitap böyle kendine çekti gördüğümde ve almak istedim. O yüzden bu kitabı da aldım. Ve Kairos bu dönemlerde de çok e, inanılmaz kitaplar çıkartıyor. Bir tane daha Kairos kitabı aldım. O da Yolda. E, o da son dönem çok okunan kitaplardan bir tanesi. Ama ben bu kitaba öncelik vereceğim. Yani bu kitabı bir an önce okumak istiyorum. Ve yine Deniz Yüce Başarır'ın listesinden bir kitap. Savaşları, Kralları ve Filleri Anlat Onlara. Matthias Enard. Çevirisi Aysel Bora. Can Çağdaş'tan çıkmış. E, iki bin on Goncourt ödülü, e, iki bin on iki Notre Dame de Sion Edebiyat Ödülünü almış bir kitap. Ben tarihi kurgulara bayılırım. E, Leonardo da Vinci varmış. E, işin içinde Michelangelo varmış. E, İstanbul varmış. Hepsi, hepsiyle birlikte muazzam bir hikaye olabileceğini düşündüm. Zaten tarihi kurgu okumaya bayılan bir insan olarak bu kitabı da muhakkak edinmek istedim. H, bir de H yani H. <laughs> Bir de Deniz Yüce Başarır e, tavsiyesi ise ve o çok beğendiyse ben de muhakkak alırım bu kitabı, okurum dedim ve bu kitapta e, kitaplığıma eklenenlerden biri. Ve Sabahın Üçü. Bu da Çağdaş Dünya Edebiyatı dizisinin, Türkiye İş Bankası'nın Çağdaş Dünya Edebiyatı dizisinden çıkan e, kitaplardan biri, birisi. Eren Cendey çevirisi Sabahın Üçü. E, Karofiglo yazarı. Yani bu kitabı da okuyanlar çok beğendi, bayıldı, memnun kaldı. Ee, ben de Çağdaş Edebiyat dizisini toparlıyorum zaten. Hepsi bende olsun istiyorum. Sadece kitaplığımda dursun istemiyorum tabii ki de, okuyacağım bunları. Sabahın üçü de bu yüzden ilgimi çekti ve hemen aldım. Ve ben kimin hastasıyım? Gene Zino. Ee, William Wilhelm Genazino. Jaguar yayınlarından çıkan bu son kitabı Ne Para, Ne Saat, Ne Kasket. Görüyorsunuz kangren olmuş bir evlilik yüzüğü takılmış bir e, parmak. E, ve bunu bir kapak yapmışlar. Genazino'nun son kitabı. Bayılıyorum kendisine. Çıkar çıkmaz da bende olmalı dedim ve aldım. Daha önce okudunuz mu Genazino? Bilmiyorum ama ben çok severim yani. Ve Max Porter, Tüylü Bir Şeydir Şu Yas'ın yazarı olan Max Porter'ın yeni kitabı Lenny. Şöyle değişik içinde değişik değişik şeyleri var böyle farklı farklı e, anlatım. Evet. Yani Lenny'yi okuyanlar da bayılmış. Çok sevmişler. E, Pınar Umman çevirisi ve Monokl'dan çıkmış bir kitap. E, çok da merak ediyorum bu kitabı. Tüylü Bir Şeydir Bu, Tüylü Bir Şeydir Şu Yaz kitabını da okumadım ama ilk önce bu kitabını okumak istiyorum. Bu kitabıyla yazarla tanışmak istiyorum. O yüzden bu kitabı da almış bulundum. Ve yine Japon edebiyatı e, klasiklerinden bir tanesi On Gece Düşleri, Natsume Soseki'nin. E, bu da kırk ikinci kitabı, Japon klasiklerinin kırk ikinci kitabı. Soseki, Tanizaki, e, Osamu Dazai bu yazarların birçok kitabına yer vermiş zaten Japon Edebiyatı dizisinde İthaki Yayınları. E, ben de On Gece Düşleri kitabını bu nedenden dolayı aldım. Ve herkes de bir Kairos çılgınlığıdır gidiyor. Jenny Erpençek, e, Erpenbek, <laughs> Erpençek ne? Jenny Erpenbeck Kairos'la Regaip Minareci çevirisi iki bin yirmi dörtte Uluslararası Booker ödülünü kazanmış bu kitap. Uzun zamandır radarımdaydı. Alsam mı almasam mı? Acaba e, ağır gelir mi, okuyabilir miyim vesaire ama e, bu kitapta e, bir kısım çok sevmiş, bir kısım hiç sevmemiş. Yani kitabın içindeki karakterden dolayı aslında, bir karakterden dolayı hiç sevmemişler. Aslında kitabı çok sevmişler ama karakteri sevmemişler gibi bir durum söz konusu. Bu yorumlar benim çok daha fazla merak etmemi sağladı kitabı. O yüzden e, Kairos ne zaman okurum bilmiyorum ama muhakkak bende olması gereken bir kitap diye düşündüm ve bu nedenle aldım Kairos'tan.
Javier Cercas. Javier Cercas Saplantı. Daha önce Kiracı kitabını okuyup bayılmıştım. Yine bir önceki senenin favoriler favori kitaplarının içine girmişti. Ee, Cercas'ın Kiracı kitabı. Saplantı kitabını da bu yüzden aldım. Süleyman Doğru çevirisi zaten. Everest'ten çıkan bu kitap. Yani ben e, bir yazarı beğendiysem hemen hemen bütün kitaplarını alıyorum. İşte Cercas da onlardan biri. Saplantı kitabı da şöyle incecik ama çok da merak ettiğim bir kitap. Bakalım e, bizi nasıl diyarlara e, çıkaracak bu kitapta. Ve yine e, Shiro Hamao, Japon Edebiyatı klasiklerinin kırk üçüncü kitabıymış. Ee, ben daha önce Şeytanın Çırağı kitabını okumuştum. Şurada zaten var. O da Japon Edebiyatı dizisinden çıkmıştı. Ee, Alacakaranlık itiraflarını da çok merak ediyorum. Çünkü yazarın kalemi, dili çok hoşuma gitmişti. Çok beğenmiştim. Bu kitabı da yakın zamanda okuyacağım. O yüzden araya sıkıştıracağım. Ee, meraklandım yani. Ve yine Osamu Dazai, Meteliksiz Öğrenci, Ebru Sarıkaya çevirisi, bu da Japon Edebiyatı dizisinden çıkan kırk dördüncü kitap. Ee, Japon edebiyatının ünlü yazarlarını ya da ünlü olmayan, işte bilinmeyen yazarlarını da bizimle buluşturuyor İthaki Yayınları Japon Edebiyatı serisinde. Meteliksiz Öğrenci Dazai'den okumadığım bir kitaptı. O yüzden almak istedim. Zaten e, seriyi topluyorum demiştim. Meteliksiz Öğrenci de aldığım kitaplardan biriydi. Ve çıktığından beri gözüme kestirdiğim, çok merak ettiğim Tanrısız Bir Dünyanın Mucizeleri kitabı yine Livera Yayınlarından çıkan son kitaplardan biri. Ç- Kerem Işık çevirisi. Ee, yani okuyanlar çok etkilenmiş. Tan- bir kere ismi benim çok ilgimi çekti. Tanrısız Bir Dünyanın Mucizeleri. Ne anlatıyor olabilir ki vesaire diye düşündüm. Daha önce de Beyaz Dünya isimli bir romanı yayınlanmıştı Livera'dan. Onu da okumadım ama bunu okuyup e, beğenirsem onu da okuyacağım. Ama onu okuyanlar da çok beğenmişti. Ben bunu oku- ne- nedense yani e, neredeyse eminim beğeneceğime. O yüzden almak istedim. Böyle kapağı falan da çok enteresan. Şurası kırışmış ama olsun. Çok merak ediyorum. Livera Yayınları, ne yapıyorsun sen? Çok iyi şeyler yapıyorsun. Ve yine Livera <laughs> kitapta düşmeseydi. Yine Livera Yayınlarından Hiçbir Yere Gitmiyorum. Rumena Bzorovska. İsmail Ferhat Çekem çevirisi. Bu da Livera'nın son çıkan kitabı. Ee, öykü kitabıymış. Kitapla ilgili hiçbir şey bilmiyorum ama Livera gerçekten çok kaliteli işler yaptığı için e, çıkan bütün kitaplarını almak istiyorum. E, bir kere kitabın kapağı bile o kadar güzel ki al beni oku diyor.
Evet, öykü kitabıymış. Bunu da merak ediyorum ama benim roman tercihim biliyorsunuz. Beni takip edenler biliyor ama bu kitabı da okurum. Okuyacağım yani. Ve yine e, serisini biriktir, biriktirdiğim demeyeyim de topladığım e, Türkiye Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın Türk Edebiyatı serisinin e, son çıkanlarından doksanıncı kitabı Fazlı Necip'in Cani mi Masum mu kitabını aldım. Bundan sonra çıktı mı haberim yok. Bakmadım İş Bankası'nın sitesine. E, ama çıktıysa tabii ki alınacak. Ve ben her ay muhakkak bir klasik ekliyorum e, okumalarıma. Bana böyle o kadar iyi geliyor ki eski İstanbul'u, eski Türkiye'yi okumak çok iyi geliyor. O yüzden e, bu kitapları kaçırmıyorum ve alıyorum. Evet, aldığım kitaplar son dönemdeki kitap alışverişim bunlardı. İçinde okuduklarınız, sevdikleriniz varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ee, görüyorsunuz benim bağımlılık yani bir, bilen biliyor. Ee, birçoğumuz öyleyiz aslında. Bu, bu kadar kitapla içli dışlı olan birçoğumuz böyleyiz. Almadan duramıyoruz. Görüyoruz. Okuduğunuz ya da okumadığınız, merak ettiğiniz varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ee, abone olursanız da çok sevinirim. Ee, beğenirseniz de çok <laughs> sevinirim. Her şeye çok sevinirim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Ee, mutlu bir e, hafta diliyorum. Yarından itibaren pazartesi. Umarım günler bize güzellikler getirir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.